Biz geldik. Herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değil mi kuzum? Evin böyle bahçesinde dedim koltuğa bir uzanayım. Bir keyif yapayım. Bahçeye gitmeyi bekliyorum. O arada kuzum da geldi. O da benimle keyif yapmak istiyor. <laughs> Düşüyorsun kız. Koltuk dar, ikimize dar. Hemen dedik şu pozda sizlere merhaba demeyelim mi? Değil mi? Değil mi kuzum? <laughs> Merhaba diyelim dedik. Aşkım benim. Oh kuzum kuzum. Kuzum. Kız düşüyorsun. <laughs> Ay şuna bakar mısınız? Pozlara bakar mısınız şunda? Tamam. Seviyorum, okuşuyorum. Tamam. Ay. Uzanmak yok. Değil mi? Uzanmak yok. Çok güzel bu ya. Çok akıllı. Çok tatlı. Mıyıklama, mıyıklama. Minik sinek. Yakala. Hep beraber Likya yoluna gidiyoruz. <laughs> Sırt çanta bir ay oldu mu? Olmuştur. Biz geleli daha bile fazla oldu. Evet, bir ayı geçti, hala bende. Bugün götüreceğim, yarın götüreceğim Leylüş'üme. Bakar mısınız? Özlemişim. Şimdi böyle bir takınca sırtıma hayaller, hayaller. Hatıralar canlandı. Gidiyoruz. Leylüş'üm yazmış, gel beni al, birlikte gidelim diye. Bugün iş yapmayacağız galiba. Bugün Leylüş'ümle yürüyüşümüzü yapıp bahçeye keyif yapmaya gidiyoruz. Kaşarını dün almadım yanıma çünkü Mehmet'le bahçeye gitmiştik. Hani dolapta durması gerekiyor ya. Bugün Leylüş'ün kaşarını, mercimek köftesini, tabii ona da yaptım yine. Ona da yaptım değil, ona da vereyim ki çok fazla yapmışım yine. Yine ayarını tutturamadım. Her yerimiz mercimek köftesi oldu. Ay, değil mi kızım? Sonra Mişo'nun mama kapları vardı. Böyle kedi kulaklı biliyorsunuz, beyaz göstermiştim. Bunları da vereyim Dimoş'a. Öyle öyle. Öyle öyle. Ay. Gel kuzum. Merhaba oğlum. <laughs> Ay teyzesinin gülü. Ay. Ay ay ay. Leylüş'üm açmış camları, kapıları. Ah, buradan da çakal çıkıyor.
Ne güzel püfür püfür, havamız çok güzel. Bakın şunlara ya. Ay muhteşem. Çok güzel. Bizim evin önünde şöyle olsa çok güzel olacak. Değil mi kuzum? Bizim tabii bu kadar devasa olmayacak ama. Şöyle bir açıldı mı? Oh mis. Mis. Leylüşümden ev turu. <laughs> Hemencecik. Dimaş, sana mama kapları getirdim oğlum. Hiç umurumu. Acaba umurumu? Oğlum. Dimaş. Alo, kime konuşuyorum? Ben kime diyorum? İyi tamam, uyu. Kızım. Dur kapları verelim. Ablam şort girmiş. Dedim üşürsün bak. Üşürsün dedim. Kız ne kokuyor? Neler yaptın? Bulgur. Domatesli bulgur. Ama et bir şey kokuyor. Nerede acaba? Nerede? Vay vay vay. Oy sıcak kanat yapmış. Kameram da buğulandı. Buğulu pufiyle çakal. Tamam. Düzeldi mi? Düzeldi. Hazır mısın kız? Bak sana hediyem var.
Ne oldu acaba? İyi yemek getirmiş. Oo.
Mercimek köftesi yaptım ama bende nar ekşisi yok. Ben limon sıktım, sen bir...
İyi de niye şey yapmadın bunları?
Ay bir de köfte mi yapacağım sana? Bir de sarayım marula. Sen onu yaparsın artık.
Aa.
<laughs> Kaşarı koy dolaba.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Buyurun.
Bir de köftesini yap. Bir de ağzına götüreyim istersen.
Mercimek köften benimkine benziyor. Ay.
Benzemiyor. Leyluş bir tanesi de burada arkasında.
Bu ne?
O bu bunun içine giriyor.
Ha, benim dimam böyle yüksekten mi? Bir tane mi?
Bir tane de bunun şeyde arkamda şey.
Aa, bak. Şimdi.
Ay kız bugün yarın bugün yarın dedim alayım şunu. Her şey içinde. Ayakkabılar. Valla böyle sırtıma bir aldım, bir böyle hatıralar canlandı.
Tuhaf oldum değil mi?
Ama çok hafif.
Ya.
Ben alışmışım bunu.
Hadi bir daha gidelim. Az önce yine video seyrettim.
<laughs> Hadi bakalım seneye bir daha gideriz, ne olacak?
Hadi gidelim, alalım çocukları gidelim. Adnan kalsın.
Adnan kalsın.
Ya da o gelsin, onu otele bırakırız bir yerlere.
Ha. <laughs> Ay Allah'ım, eniştem böyle şehirden şehire, köyden köye otellerde seni bekler.
Yok ya, Antalya'da beklesin bizi.
Aa, komple. Canı sıkılır onun yalnız Antalya'da. Nasıl gidiyor detoks suyu?
İyi.
Ben akşamdan itibaren ekmeği <laughs> kestim. Bir gün oldu, 3 gün sürmez. Ama dedim çok fazla ekmek yiyorum.
Hadi ben de keseyim.
Ekmeği direkt kestim akşam.
Tamam, ben de kesiyorum. Şu an kestim.
Hadi kes. Ha.
Bu ekmeği çok abartıyorum ben. Ben çok sevdiğim için ve akşamdan beri böyle hayat o kadar haz vermiyor ama <laughs> dur şimdi. Bak şimdi. <laughs> Eniştem yanına gidiyor. Şey yapacak şimdi. Ne denir ona kız?
Duygu sömürüsü.
Kamu spotu. Like yoluna gitmek istiyor.
Bak nasıl yakışıyor bana.
Bak. <laughs> Eniştem de bahçe suluyor. Ne diyordum? Size söylemeyi unuttum. Akşam 72 kiloyum arkadaşlar. Sabah çıktım tartıya. Kalktım, uyku sersemi çekmedim de size. Ama 72 kiloyum. Ya dedim Zeynep hiçbir şey yapamıyorsun. Tamam acıkıyorsun, duramıyorsun. Yani gerçekten duramıyorum. Şu ekmeği dedim çok abartıyorum. Sadece ekmeği çıkardım menümden. Yani yiyorum. Öyle tek öğün falan yapmıyorum. Yiyorum çok güzel ama ekmeksiz de deneyelim bakalım. Yani ne oluyorsa o ekmek yüzünden oluyor. Çünkü o minik minik ekmekleri pişiriyorum ya. Bana 2 tane de yetmiyor. Ben o kadar çok ekmek sevdiğim için yani ama iyi miyim? İyiyim. Mercimek köftesini yedim. Bugünlük bitirdim. Saat 6.
O iş tamam.
Tamam mı? Hangi iş? Eniştemi otele mi bırakacağım?
Şöyle spa bir otele bırakacağız işte hamamlı falan.
Spa. Her gün masaj. Dur enişteme de merhaba diyeyim. Kolay gelsin eniştem. Ne yapıyorsun bakayım? Yağmur yok. Çimleri suluyorum. Ne yapacaksın?
Vallahi
Pazar günü veriyorlarmış. %40 yağma ihtimali.
pazara kadar kurur bunlar.
Kuruyor.
Tam sulamıyorum da şöyle aç kalmayacak gibi yani, kurumayacak.
Yani. Birazcık birazcık.
Yani.
Enişte muz yiyeceğiz mi bu? <laughs> Muz ağacı almışsın.
Önce limonu ne?
Limon nerede? Bu mu? Aa limonlu. Aa limon var enişte.
<laughs>
Ay şunları gördüm. Şunları limon var diyecektim, bir baktım. Bu yeşil limondan mı? Sarıdan mı?
Limon ağacında armut olacak hali yok, limon olur.
Ama sen onu limonlu almışsın.
Nasıl limon almış?
Limonları varmış üzerinde değil mi aldığında?
Olur mu ya işte, sulaya sulaya limon çıktı.
Yok canım. Satıyorlar ya öyle sarı sarı limonla dolu ağaçlar.
Abla.
<gasps> Bak bak. Aa.
Bu neydi?
Kız o ne?
Ya?
Çiçek.
Rosengarten'a gittik ya bugün. Nasıl şeyler var, nasıl çiçekler var.
Aa, çiçek mi aldın?
Aklın hayalin.
Benle gidecektiniz ya.
Yarın gideceğiz benimle.
Değil misin?
Aha.
İyi.
Bak.
Aklın hayalin durur. Benzin.
Bunu mu aldın?
Pahalı da değil.
Bu neymiş?
İşte öyle açıyor.
Ha, güzel.
Yani kocaman bir şey oldu.
Nereye koyacaksın? Eniştem koymuş her yere.
Ben şuraya düşündüm, karşı tarafa.
Bahçede çiçekler. Ha, sebzeler de neydi eniştem bu?
Salatalık.
Saksıda. Saksıda hıyarlar, domates. Ay minik hıyarın da var.
Şöyle olur mu?
Biber.
Toprağa mı saksıya mı? Bence
Ahududu. Ya da diğeri. Neydi o? Böğürtlen.
Meinst du?
Direkt toprak mı? Orası şey oluyor böyle. Güneş kalıyor orası, bilmiyorum böyle.
Aa, kiraz.
Bak öğleden sonra güneş buraya şey öyle geliyor ya.
Kirazı görmedim.
Öğleden sonra
Ay ay.
buraya yapıyor.
Olacak iş. Bunlar kurumuş galiba. Olacak inşallah. Yeriz. Elmalar bizden, muzla kiraz ve limon Leylüş'ten. Leylüş'ün bugün evdeymiş gibi bir his var içimde. Bakın. Çalışmamış o bugün. Öyle çamaşır işten gelecek de çamaşır falan yıkayacak. Unutun. Yemek yapacak. Hiç mümkün değil. Hadi gidelim.
2'de mi gidiyormuşuz?
Sizlere seramın içini göstereyim. <laughs> Bakar mısınız, bunun içine girip tüm otları yolup temizleyip biber koyacaktık. Ha şöyle tepesinde göstereyim, yani çatısı yok. Yok gibi bir şey. O yüzden bunu kullanmıyoruz. Yani sera görevi görmüyor deyip duruyorum ya. Ama Mehmet de gelmedi. Bir otursak mı, ne yapsak? Önce bir oturalım. Bayağı da var. Bunlara bir şey olur mu bir gecede burada? Hiçbir şey olmaz. Leylüş'üm hazırlıyor masayı. Yağmur yağacak diye koydu <laughs> naylonu. Ne yağmur var ne bir şey. Aman keyif yapalım. Belki sonra bir ara şey yaparız. Serayı temizleyelim mi? Çabuk oluyor. <laughs> Nasıl bakıyor bana? Ay ben hamak keyif yapacağım. Vazgeçtim. Sera temizlemekten vazgeçtim. Kahve mi yapayım? Ay. Dün Mehmet'ten ne çektim, bugün Leylüş'ten. Oh, hadi kahve yapalım.
Hadi ben yaparım.
Hadi sen yap.
Sen çalıştın ama masayı silmen lazım.
Sileceğim. Önce bir hamak keyfi. Masayı silecekmişiz. Bugün evdeymiş Leylüş'üm. Nasıl tahmin ettim bildim ama. Hoppa. Vay vay vay. Bufi. Oh. Şimdi diyecek masayı niye silmedin? Çakalım yapmayın. Havlamayın. Pufi gel. Dur kuzum. Oh, evdeki işler güçler bitti de biraz oturayım. Şöyle bir kahve içelim. Gerçekten girip yapabilirim. Bir kahve içelim de.
Ben bu ayakkabıları çıkarıyorum.
Oğlum. Ayakkabı, ay ben de çıkarım.
Bu ne?
Oğlum verdi mi?
Çakal, hör auf damit.
Kızma şimdi.
Nein.
Hadi giy up. Bak Pufi nerede?
Bir dünya yemek yedi bugün ya. Fettsack.
Hah.
Vallahi.
Kız bugün bir tık daha sıcak.
Bir tık mı? Baya baya sıcak.
Baya baya 24 mü 25 mi bilmiyorum ama.
Ay çimenlerin şeyi.
Evet. Toprak kendini.
Gök.
Ay. Ama çok tutma bak üşürsün. Kaldır ayaklarını.
Şeye gideceğiz he?
Anlamayacağım. Otlar çok soğuk.
Zamsak. Nanilere.
Ya.
Gideceğiz he?
Ya ya. Gidelim. Görelim. Bizim akrabayı.
Nasıl işler? Başladı mı?
Bahçede işler başladı mı?
Oo.
Bitti bile. <laughs>
Büyüğünü misi pakladım. Misi tarlasını pakladım. Şöyle birazcık birazcık cimbis çeker gibi.
Yağmur nasıl oldu Mayko? Hep yağdı.
Yarın. Yarın yağacak.
Ha. Yarın yağacak. Ama sen tarlada işlerken bize video ne çekmiyorsun?
Terapi terapi. Sen vallahi tarlada ot yok ama çakıl, çöp, möp ta çok. Onları pakladım.
Bizdeki keyfe bak.
Kum tanesi lazım olsun.
Bizdeki keyfe bak.
Kum tanesi. Ne var?
Keyfe bak bizdeki.
Göreyim, göreyim. Bahçede masaları taşımışsın, iskemleleri taşımışsın. Vallahi
Çöpleri attık.
siz verme niyetiniz yok bu orasının galiba hiç.
Alsalar da vermişsin. <laughs> Bahçe bizim.
Öyle.
Aa, yatmış
Tatko.
Ali bizde varmış küçük kopaçka be nerede demesin var bizde küçük kopaçka.
babam. Bak şimdi.
Bak şimdi.
Biraz küçük kopaçka.
Gel Zeynep söyle. Söyle bakalım bana.
Tatko ne yapıyorsun baba?
Aa,
İyi misin?
küçük kopaçka ne var kızım?
Hani küçük bir çapa vardı baştan onu aldık da sonra bu büyüğünü aldık ha. Hatırlamıyor musun?
Ay bak kafamdan çıkmış.
Hani bir tane böyle elle kazadın. Daha küçüklerinden bizim bu çapa gibi.
Zeyno'nun makinesinin aynısından sende varmış. Ali onu kullanmış daha Bulgaristan'dayken.
Vardı galiba.
Heh.
Nerede o kopaçka?
Ben bilmiyorum ki.
Mayko çapa istermiş benim çapam gibi böyle yorukulmuş da. Diyeyim babamda var diyeyim. Nasıl olacak diye o hiç demedi diye. <laughs> Ama işleyeyim o acaba?
O nerede olduğunu bilmiyor. Ne bilecek işte.
Unutmaya başladık be kızım. Kafalar şey etmiyor.
Nerede o makine?
Bilmiyorum.
Nasıl? Какво представлява? Ne?
Vardı.
Babam biliyor onu annem böyle benim makinem gibi.
Arkadadır ya, arkadadır.
Siyah rengi.
Sonra birisini vermeyesin.
Ay bakayım vereceğim ben.
Ne bileyim ben. Sen biraz verici.
Ay.
<laughs> Bak.
Akıllayayım mısın şimdi?
Arkadadır arkada.
Hatırlıyorum ama o işli mi?
Ay işlemezmiş o nasıl işlemezmiş ama Zeynep elementleri.
Dvikateli, dvikateli, dvikateli.
O benzinle olan.
Dvikatelli benzin.
O bizim benzinle. Evet.
Ha.
Bizimkisi bataryayla şu an aldığımız. Aman alırız sana bir çapa, ne olacak?
Onu Mehmet baktı bile Markus'ta şeyleri. İşte mi?
Hmm.
Hı hı.
Hı.
Çok sene geçti kızım. Kaç sene? 4-5 sene geçti. Sigara.
Geçti geçti, sonra böyle çöp atmak için remarkeyle bu minik traktör gibi şeyi aldık ha. Ama baştan öbürü vardı. Elle. Hı.
Ya.
Olsun. Alırız bir tane.
Öbürü Almanya'dan getirdim ben onu. Hem de Almanya'dan aldım.
Evet.
Benzinini ne alıyor? Alem gibi de öyle şeyini alsana.
Bak <laughs> hile
Gördüm birini çilekleri şey diğeri biri kaza Almanya'da. Merak ettim.
Ay.
Hmm. Ben de şimdi Zeynep'in çapasını merak ettim.
<laughs>
Yok ya onlar sen onlar.
Olmaz.
Kulağın delik olsun da.
<laughs> Tamam.
Hayır hayır hayır.
Mayko, Mayko, sizin orası çok fazla var çapalanacak şey.
Allah. Oh. Ha.
Bu minik şey seninle işine yaramaz.
Bu çok az yere.
Yarar yarar.
Bu minik şey böyle küçük bahçeler için.
Çocuk bağ.
Ben tarla sürmeyeceğim.
Sen büyüğünle kazsana Mayko.
Ben bağlık arası yapacağım.
Bağların arasını yapacakmış.
Ona bağlı.
E alalım bir tane, tamam.
Tamam, alacağız bir tane bak.
Hayır hayır.
Açan isteysin.
Almayamışsınız. Almayamışsınız.
Tamam, biz sana alacağız. Babam almayacağız onu.
Almayacağım.
<laughs> Sana alacağız Mike.
Yemeyeceksin.
<laughs> Ay Mayko. Allah'ım. Alırız alırız.
Ben şu şimdi şöyle salıngaç isterim.
<laughs> Mayko dün Mehmet'i sallayırım.
Hani sizin orada.
Mayko ile Tatko'yu alalım diye. Diyeyim sallanmaz onunla, sallanacak o diye ne sallanmayacağımış diye.
Ay ben isteyeyim mi? Allah Allah,
<laughs>
<laughs>
herkes de var, bende ne olmasın.
Mayko'ya YouTube'u yasak edeceğim.
Nereye koyacaksın onu? Nereye asacaksın o hama?
Orada var ya ağaçlar arası raygras. Dem oraya dem çiçek koydum araba gumaları var ya eski. Boyayın derim içlerine çiçek. Ne der orada çocuklar oynuyor. Dem çocuklar deve kadar oldu. Nerede oynayacak onlar orada diyeyim.
<laughs> Babam çocukları küçük zannediyor. Ta oyun oynayacaklar.
Ha.
Mayko sana bir hamak, bir çapa motoru. Tamamdır.
Ama bu hamaktan değil.
Kaça onlar kaça? Tamam deyip mi? Kaça onlar?
Hangisinden? Kaçaysa kaçamayacağım. Hangisinden Leylüş'üm?
Bu hamaktan olmaz.
Bundan istiyor Mayko.
Hamak tamam da bundan olmaz.
Ya,
Düşer bundan o oturana kadar.
<laughs> Düşmez o sende.
Kim düşür? Ha, salıngaç mı?
Hı.
<laughs> Mayko düşer misin?
Özelsin. Neye düşeceğim şimdi ben ya? Orada anlamadan düştüm oradan.
<laughs> Öbüründen anlamadan düştüydü ya.
Şuradakini.
Evet.
Bunu gönderelim sana.
Sen yarın videoyu izle bak, Mehmet aynısını söylüyor. Mayko sallanmaz diyelim. Ne bunda sallandı ya diye. Sonra aklımıza gelden düşmüştün. Ay çok güldük. Oh Mayko.
Biraz ağır çekimde düştü ama.
Ne mi? Ne sallanmayacağım şimdi ben ya?
Ne bileyim ben, hiç aklıma gelmedi. Ama Mehmet düşündü bak.
Aa.
Zaman var mı sallanmaya?
Mehmet alır.
Oo, ben her şeye zaman buluyorum.
Hmm.
Yeter ki iste. Her şey zaman bulunuyor.
Yeter ki iste. Aklıma giydi mi tak kalkayım başlayayım.
<laughs> Aynı.
O kadar baştan pasifle durayım sonra aklıma giydim hemen kalkayım.
Bak praktikerde var, praktikerde var böyle hamaklar. Biraz daha sağlam kendi ağaca
Hamak lazım değil bana hamak.
Ne istiyorsun be canım?
Ne bileyim ben su <laughs>
salıngaç.
Nasıl?
yanlış ya.
Salıngaç mı istiyorsun? Ne istiyorsun anlamadık ki.
Hamak değil o hani şeyle iple öyle değil böyle oturma peyka gibi.
Hı. O bundan istiyor.
Bizim salıngaçtan ben sandım hamağı gördün de hamak istiyorsun.
Ne demek hamak sende?
Leylüş'la videolama bakmazsan öyle olur.
Orada bak.
<laughs>
Ne demek?
Götür.
İki ağaç arasında.
Telefonu göster.
Hı.
Ay Mayko Mayko. Ha, götür göster. Şu salıncağı istiyor arkadaşlar. Şöyle herkes de var, onda da olacak köyde. <laughs> Ay Allah'ım. Köyde biraz öyledir. Herkes de var. Ha, Leyluş yattı. Ay Mayko ile sohbet muhabbet inşallah. <laughs> Kalkıp şu serayı temizleyeceğiz inşallah. Ama temizlemesek de olur. Kovalayan yok ki bizi.
Herkese günaydın. Yumurta haşladım. Şu yumurtanın <laughs> soyulma tekniğinden bana bahseder misiniz? Şu yumurta şöyle şöyle değildi. Komple nasıl soyuluyor? Ay kaynayan suyuna tuz da koyuyorum böyle. Yok. Yumurtalar taze olduğu için olabilir diyor Mehmet. Ah, acıktılar. Ama çok seviyorlar. Ali aldı bir tane kaptı gitti. Mehmet de çok sever böyle sabahları. Sabah dediğim <laughs> saat 5 bir dakika geçiyor. Ben daha hazır değilim. Böyle. Tuzlayıp birer ikişer yumurta atıyorlar ağızlarına. Hemencecik etrafı toparlayıp gidiyoruz çalışmaya. Başlayalım bakalım. Çarşamba gününü de atlatalım bir şekilde. Ben ayı çekeceğim diye adam beni bıraktı gidiyor. <laughs> Yarım ay. İşi bitirdim geldim. Ay 2-3 saatlik bir eğitim aldım. <laughs> Düşünün halimi. Böyle nasıl uykum var, nasıl uykum var. <laughs> Sonra Mehmet'i aramaya gittim. Mehmet bugün sahalarda. Ben bilgisayarda, o sahalarda. Yeni çalışanlar var arkadaşlar. Romanya'dan gelmişler ama Macar olduklarını söylüyorlar. İşte var ya o Romanya'nın bölgesi eskiden Macaristan'dı ya.
Ah, oradan gelmişler ama hiç dil bilmiyorlar. Pervin bana sormuştu. Hani Zeynep o depoda dili bilmeden en az bilerek çalışabilir misin diye. Hiç bilmeden de <laughs> çalışabiliyormuşsun Pervin. <laughs> Ama sayıları öğrenmişler bak. Yani mecbur o rakamları falan, misal 256'ya git 3 tane al dese sana bilgisayar. Nereye gideceksin onları biliyorlar. Ama hiçbir şey bilmiyorum. Mehmet'e diyorum nasıl anlatıyorsun? Bir de gencecik insanlar böyle 20'li ya da 18 yaşlarında, bilmiyorum, sormadım. Yani sorsam da cevap veremeyecek de. Ama enteresan, tüm gün Mehmet'in beyni yandı. <laughs> Ay çok enteresan. Ay güldüm güldüm Mehmet'e, elle ayakla anlıyor beni diyor. Birlikte arkadaş büyük ihtimal işte erkek arkadaşıyla bir kız gelmişler. Gençler çalışsın çalışsın değil mi? Onları böyle bir öğretelim, yolunu açalım. Mehmet diyor sen ne yapıyorsun bilgisayarda dedim. Ben bilgisayardayım, sen sahalarda. Git öğret çocukları, güzel güzel çalışsınlar. Oğluşum ilk defa ah ben yine unuttum. Bu neydi o makinenin ismi? Forklift. Ah, ilk defa bugün böyle onun şeyini, eğitimini aldı da bugün komple onu sürdü. Ben de çaktırmadan fotoğrafını çektim. <laughs> Oğluşumun fotoğrafını çektim. Nereye koyayım? Şuraya bir yer koyayım. Görün diye. Ay nasıl mutlu böyle. Ay oğlum diyorum dikkat et, ne olur dikkat et. Anne diyor burası güvenilir bir aletmiş. İşte üzerine ürün falan gelirse her yer demir ya böyle. Üstünde kafasına düşmesin diye. Dedim oğluşum ben senin için endişelenmiyorum. Hani bir şey düşerse yukarıdan etrafa düşecek ya, diğerleri için endişeleniyorum. Ay çok güldüler bana. Şefler de falan. Ay diyor Zeynep diyor ama öyle o orada güvende onun içinde. Fakat işte etrafında insanlar çalışıyor ya. Ama neyse ki yaptı. Öyle canlarım, dün de çene çaldık Mayko'yla, o bahçe bir kaldı mı? Kaldı. Seramız. Bugün o sera temizlenecek. Çok konuştuk. Vallahi bir uzattık, anneme diyoruz salıncağı ne yapacaksın? Hadi dedim hepsini çekmeyeyim hani <laughs> saatlerce. <laughs> Ay ne yapacağım diyor, babanı oturtacağım yanıma sallanacağız. Dedim ha oturur babam salıncağa. Hiç olacak gibi değil. Sonra konuştuk konuştuk. Hadi çok uzun konuştuk diyor, kapatın artık. <laughs> Şişti kafası. Oh iyiler, çok şükür iyiler. Herkes çok iyi. Biz de çok iyiyiz. Evet. Bugün bir tık uzun gitti işimiz ama mecbur. Şeyimiz yoktu. Şefimiz yoktu. <laughs> Şeflik yapmaya kalkınca böyle oluyor. Saat 2'ye kadar. İşçi olmak en güzeli biliyor musun? İşçisin sen, işçi kal. Ha. <laughs> En güzeli, hiç başın ağrımıyor. Sorumluluk yok, hiçbir şey yok. İşini yapıyorsun, gidiyorsun eve. Of of. Ne diyelim de ne olsun.
Ben bu videoyu uzatmadan burada bitireyim. Öğleden sonra zaten bahçede tekrar başlarız. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.